Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sevilen bir gıda hissemizin son durumunu değerlendirmeye çalışacağız. Son durumundan kastettiğimiz nedir? Hissemiz sizin portföyünüzde varsa portföyünüzden çıkarmanız gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bunu konuşacağız birlikte. Öncelikle ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekiyor. Okuduktan sonra devam edebilirsiniz videomuza. Hissemizin grafiğini açıyoruz arkadaşlar. Grafiğini açtığımız zaman bir kanal yapısı görünüyor. Yukarıda bir mavi çizgi çizmişiz. Bütün zirveleri birleştiren. Aşağıda da bir mavi çizgi çizmişiz. Bütün dip noktalarını birleştiren. Fakat hissemiz ne yapmış? Yaklaşık bir hafta 10 gün kadar önce bu mavi çizgimizin altına düşmüş. Altına düştükten sonra aşağıda bir dip noktası oluşturmuş. O dip noktasının adını hemen söyleyelim. 500,73 seviyesi imiş. Şimdi 500,73 seviyesine dokunduktan sonra iki kez dokunmuş. İkincisinde yeşil yakıp yukarıya doğru yönelmiş ve 3 gün arka arkaya hissemiz yükselmiş. Daha sonra 3 günde aşağıya inmiş. Şimdi normalde biliyorsunuz bizim sat sinyalimiz ne zaman geliyor? Bu beyaz çizginin altına indiği zaman geliyor. Bu arada hissemizin adı BİM Mağazalar arkadaşlar. BİM hissesinin grafiğini açtık. Neye bakıyoruz? Şimdi bizim bu zemin noktamızın altına indiği anda aslında sat sinyali gelmiş oluyor. Normalde ne zaman geliyordu? Beyaz çizgimizin altına indiği zaman geliyor idi. Şimdi bu hissemizde hem maviden düştüğünde, yani ayın Ocak ayının 23'ünde hem de Ocak ayının 24'ünde iki farklı yöntemle bize sat sinyali gelmiş. Satmamız gerekir mi? Hisse nereye kadar düşer? Bunun cevabını vermeye çalışacağız. Normal şartlarda hissemiz düşerken nereye kadar düşüyor? Bir önceki tepe noktası varsa örneğin nedir? Örneğin tepe noktası şuraya gelebilir mi? Hayır, burası zaten daha yukarıda. Burası da daha yukarıda. Biz ise buradayız. Biraz daha geçmişe gittiğimiz zaman bir tepe noktası var mı? Hayır. Şuraya geliyoruz. İşte hissemizin de normal şartlarda gelebileceği yer aslında nedir? 497,59. Yani 497,59'a da düşebilir. 500,73'e de hissemiz düşebilir. Yani düşme sinyalini vermiş. Bulunduğu yerden geri dönme ihtimali var mı diye bakıyorum. Bulunduğu yerden geri dönebilmesi için bir çıkıntı, yine bir tepe veya bir dip noktası bulmamız gerekiyor. Öyle bir şey var mı? Öyle bir şey aslında burada var. Yani şu görmüş olduğunuz diğerlerinden farklı ayrılmış, sıyrılmış bir mum çubuğu var. Bu mum çubuğunun dip noktasına tekabül etmekte bizim hissemizin en son kapandığı seviye.
Bundan dolayı şöyle bakıyorum. Yani bundan dolayı pazartesi günü özellikle endeksimiz pozitife dönecek olursa bu hissemizin yukarıya gitme ihtimali elbette var. Ama yani buradan destek alıp yukarıya yönelmesi farklı bir şey. Buradaki daha sağlam bir noktadan destek alıp yukarıya yönelmesi daha büyük bir ihtimal olarak değerlendirebiliriz. Yani yukarıya yönelişe başlayacağı seviye aslında 500,73 seviyesi gibi görünmekte. Normalde zemin noktamızın paralelini oluşturup aşağıya aynı paralelde koyduğumuz takdirde de aslında neyi görebiliyoruz? Daha önce dokunduğu dip seviyeye hissemiz ne yapmış? Cuma günü yine dokunmuş. Bu da neyi destekliyor? Bu da biraz önceki birinci ihtimali destekliyor. Ama nihayetinde bundan ziyade ben bir 500,73 seviyesine dokunmasını beklerim BİM hissemizin. Ama neye göre? Neye göre? Eğer endeksimiz pazartesi nötr açarsa, özellikle aşağıya gidecek olursa bu hissemizin çok kaçarı yok. Niye? Çünkü aşağıda güzel bir seviye bu hissemizi bekliyor. Bu seviyeye gelmek ister. Yani burası bir nevi bir mıknatıs gibi bu hissemizi aşağıya çeker. Tabii ki endeksten negatif bir destek alırsa, endeks aşağıya gidecek olursa bu da tamam eyvallah ben de geliyorum seninle birlikte deyip aşağıya inebilir. Ama endeksimiz artı 1 olur, artı 1,5 olur. İşte o zaman bu hissemiz belki direkt kaldığı yerden yukarıya doğru yönelebilir diyelim. Siz de bu şekilde değerlendirin. Nedir? Hani 500,73'e düşse de yani aslında çok büyük bir sıkıntı olur mu? Çok büyük bir sıkıntı olmaz ama 15 TL düşmüş olur. Bu kişiden kişiye farklılık gösteren bir durum. Yani riskinizi 15 TL'ye göre almanız gerekiyor. Açılış seviyesi de önemli. Eğer bir önceki günün yani cuma gününün dip noktasının altına 511 TL'nin altına inecek olursa pazartesi ilk açılış saatinde saat 10, 10.30, 11 civarında o zaman zaten 500 TL'ye kadar gideceği de çok netleşmiş olacak. Dedik, fazla şey söylemeye gerek yok. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Hoşça kalın.